Bu sene ekstra güzeldi. Bol standlı ve bol katılımlıydı. Herkesin birbirini daha yakından tanıyabildiği hem de firmalarla çok yakın, kısa ama verimli görüşmeler yaptığı bir toplantı oldu.
Bugün hem kadın girişimciler için hem de satın alma profesyonelleri için inanılmaz etkili, verimli ve de samimi bir gün oldu.
Hem sürdürülebilirlik alanında hem de kadın girişimcilere destek alanında birçok tedarikçiyle karşılaştık. İleride birlikte ortak projeler yapabileceğimizi düşünüyorum. KAGİDER'e bu etkinliği bizlere sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Bir sürü satın almacıyla aynı günde buluşuyor olmak hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de kendi ürün ve hizmetlerimizi bir çırpıda anlatıp güzel bir network oluşturacağına inanıyorum.
Satın almacılar normalde ofiste hep tedarikçilerini beklerken bugün burada başka bir ortamda kendileriyle buluştuk. Bu organizasyonu yapanlara çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan mutluyum.
KAGİDER'in düzenlediği bu satın almacı toplantısı bence çok faydalı geçti. Umarım ileriki senelerde bu şekilde devam eder.
STK'ların böyle bir görev alması ve bireyleri bir araya getirmesi, kurumları bir araya getirmesi gerçekten ekosistem ve ekonomi için çok önemli. Bu kadar sıkışmış bir ekonomide KAGİDER'in gerçekleştirmiş olduğu bu etkinlikten ben oldukça güzel çıktılar sağlanacağını düşünüyorum.
Üreticilerin, satın alma departmanlarının katma değerli ve kapsayıcı olarak üretim yapan kadın girişimcilerle bir araya gelmesi için çok güzel bir etkinlik.
Çağ değişimlerinde alıştığımız kurallar artık işe yaramıyor. Yepyeni yapıların kurulması gerekiyor. Ve kadın girişimciler arasında yapılan bu işbirlikleri hem bir ekosistem olgusunu güçlendiriyor, bir sürü farklı ilişkinin de kurulmasına zemin hazırlıyor.
Doğrudan satın almacılarla tanışmanız demek aslında sizi hem müşteriniz hem yatırımcınız haline geliyor. KAGİDER'in bu desteği de takdire şayan olduğunu söyleyelim.
Satın alma ve kadın girişimcilerin bir arada olması çok önemli. Kadının güçlenmesi için desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ben de bir KAGİDER üyesi olarak desteklemekten son derece mutluyum.
Kadın girişimcilerimizi Türkiye'nin büyük firmalarıyla iş yapmalarını sağlayacak bir köprü olmaya gayret ediyoruz. Bu buluşmayı sağlıyoruz. Çok mutluyuz.
Birçok büyük firmayla iletişim haline geçtik. Yatırımlarımızı verimli hale getirme üzerine projeler ürettik. Katılan tüm KAGİDER'li arkadaşlarıma ve profesyonel yöneticilere çok teşekkür ediyorum.
Bugünkü buluşma biz girişimciler ve satın alma profesyonelleri ile güçlü bir köprü kurmak için iyi bir fırsat sunuyor. Yenilikçi çözümlerimizi doğru kişilerle paylaşmak yeni pazarlara ulaşmamızı sağlıyor. Bu tür platformlar sadece iş değil, güvene dayalı sürdürülebilir işbirliklerinin temelini atıyor. Her sene daha çok katılımla, işbirlikleriyle bu projeyi geliştireceğiz. Herkese teşekkürler.
Bu kadar keyifli ve verimli geçirdiğim için bütün etkinlik organizasyon ekibine teşekkür ediyorum. Kadınları destekleyen satın almaların da olması ve onların buna inanarak burada bulunmaları ve sonrasını takip ediyor olmalarını çok kıymetli buluyoruz. Kadından almalı, memleket kazanmalı diyorum.
Bu organizasyonun amacı karar vericilerle girişimci kadınları bir araya getiriyor olmak. Amacımız girişimci kadınların güçlenmesi ve pazara daha çok ulaşabilmesi için tedarik noktasında karar vericilerle tanışıyor olması ve bu tanışmada KAGİDER'in köprü olabiliyor olması. Bugün aşağı yukarı 80 satın alma karar vericiyle birlikte 80 girişimci kadın birebir görüşme yapabildiler. Zannediyorum toplamda 500'e yakın görüşme oldu, networking imkanı oldu. Aynı zamanda gün içerisinde birçok ilham verici konuşmaları da dinliyor olduk. Katılımcılar, girişimci kadınlar, satın alma yetkilileri, karar vericiler bugünün sonunda çok mutlu ayrıldılar. Tüm girişimci kadınlara, tüm emek veren yönetim kurulu ve ofis ekibi ve tüm üye arkadaşlarımıza, tüm katılımcılara, tüm ziyaretçilere ve tüm karar verici tedarik noktasında satın almacılara emekleri için, farkındalıkları için, destekleri için ve birbirleriyle çalışabilmek için imkan yarattıkları için çok teşekkür ediyorum.